yirmi altı Kasım iki bin yirmi dört günlerden salı, saatlerimiz on bir on dört. Arkadaşlar borsadan başlayalım. Şu saatlerde bizim borsa dokuz bin altı yüz kırk ikiyi gösteriyor. Benim ekranım biraz gecikmeli geliyor. E, yatayda başladık. Ama biliyorsunuz son zamanlarda sekiz bin beş yüz sekiz bin yedi yüzlerden e, sonra hani oraları dip kabul edersek e, son zamanlarda fena da bir yükseliş yapmadı açıkçası. E, geldiğimiz noktada şimdi şunu söylüyorduk hep, orta uzun vade pozitifiz. E, kısa vadede riskler her zaman olabilir ama genel itibariyle şu anda hani yön yukarı gibi duruyor. E, yine de yani düzeltmeler, e, ara ara satışlar geldiği zaman çok heyecan da yapmamak lazım. Hani buradan girilir mi mesela, hani geç bir soru geldi, o sorudan e, hareketle e, devam edeyim. Buradan girilir mi? Açıkçası bir, alacağınız hisse çok önemli. İki, e, fon da alıyor olsanız e, fark etmez. Hisse seçimi çok önemli olacak. E, ama yine de orta uzun vade düşünmeniz lazım. Genel itibariyle evet birçok hisse şu an özellikle BIST otuza baktığım zaman fiyatları uygun mu uygun, ucuz mu ucuz ama bir parça yükseldi mi? Evet yükseldi. Yani burada ben gireyim şimdi, zaten borsa yükselişe başladı, buradan hani bir şey alayım, yarın çok kazanayım diye bu şekilde girenler e, hayal kırıklığına uğrayabilirler. Çünkü bastık gaza, buradan hiç nefes almadan gidiyoruz. Bakın gidebiliriz ama gitmeme ihtimalimiz de <laughs> yani yüksek. Kısa vadede sadece riskleri olduğunu unutmayın lütfen. E, düzeltmeler olabilir ama genel itibariyle ben şu an artık sekiz bin beş yüz yedi yüz civarını dip kabul ediyorum. Ekstra ekstra bir durum oluşmazsa e, bundan sonra hani yönün e, yukarı olduğunu düşünüyorum. Orta uzun vadede yukarı e, sinyallerimiz var. Yani yukarı gideceğiz ama yani dibi de en azından iyi kötü biliyoruz. E, fakat hani gitgeller olacak. Yani yine bir iki günlük, bir haftalık, bir aylık bir mal alayım, para kazanayım kafasında olanlar dikkat etsinler e, derim e, arkadaşlar. E, borsa bu çünkü. Her şey olabilir. Bizim biraz güzel haberlere ihtiyacımız var. Aslında güzel haberlerden bir tanesi S P K Başkanı'ndan geldi bugün. Açığa satış yasağını yakında kaldıracağız dedi. Bu haber daha önce de vardı ama yeniden böyle bir açıklama yapması artık bunun çok yakın olduğunu gösteriyor. Yani açığa satış ne demek? Açığa satış kalkarsa yabancı girişi hızlanabilir, volatilite artar, biraz daha hareket yukarı yönlü hızlanabilir. Yani açığa satış e, borsada hacmi daraltan bir şey. Hacim ve para girişi gerekiyor. Dolayısıyla bu açığa satış kalkarsa eğer e, yabancı tarafında da e, girişler olacağı için E, biraz daha borsayı yukarı ittirme gücüne sahip olacak. Yani biraz daha aşağıdan ittiriyor olacağız. E, faiz indirim süreci de zaten hani e, şu an gündemimizde biliyorsunuz. Aralıkta bir faiz indirimi bekliyor borsa. E, ama en nihayetinde Aralık'ta olmadı, Ocak'ta gelecek diye de düşünüyor. Az da olsa sinyalin gelmesi Merkez Bankası tarafından pozitif fiyatlandı zaten biliyorsunuz. E, Trump'ın e, etkisi var yine burada. E, bunların hepsi şu an hani genel itibariyle zaten bu sene biz küresel piyasalardan ayrıştık. Yani hani neden ben Amerika piyasalarına biraz daha böyle temkinli bakıyorum? Çünkü e, yani bir senedir yukarıda, yani sürekli yukarı giden bir e, borsa vardı Amerika'da. Hani ama bizde öyle değil. Yani bizde biz düşüyoruz. Temmuz'dan beri sıkı bir düşüş var ki bu sene e, birçok hisseye baktığım zaman şu anda e, bu sene başındaki fiyatlara yakınız. Geçen seneki fiyatlarda olanlar var. Yani hala dipte sürünenler var. Dolayısıyla hani daha bana şey geliyor, potansiyel biraz daha fazla geliyor. Ama bu demek değildir ki işte Amerika borsalarında da olmayalım değil. E, sadece orası biraz daha fazla şişti. Ama Trump'ın şu anki ekonomi politikaları, e, yani işte vergi indirimleri mesela piyasayı besliyor şu an, hani bunlardan bahsediliyor. E, henüz daha yirmi Ocak olmadı, koltuğa oturmadı ama yapacağı politikalar hani borsa tarafını da Amerika'da besliyor gibi duruyor e, açıkçası. E, hani o tarafta da biraz daha gelen haberleri ve Trump'ın e, yapacağı politikaları yakından izlemek lazım. Fon uzun vade toplayanlar için evet sorun değil ama hisse alanlar ne hissesi alıyor? Uzun vadeli düşünmüyorsa kısa vadede yine dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum. Yani yatırımcı için okey. Hani yatırımcı şöyledir. E, yatırım yaparken gerçek yatırımcı ne yapar? Hani gidene atlamak yerine düşeni toplamak mantıklıdır, öyle değil mi? Giden zaten gitmiş, tepelere gelmiş. E ben tepelerden tamam almaya devam edeyim ama hani oraya yüklenmektense bir yerlere yükleneceksem eğer aşağılara gelmiş bir şeylere yüklenmeyi tercih ederim. Eğer topluyorsam, toplama aşamasındaysam, anlatabiliyor muyum? Hani bu açıdan e, bakıyorum, o şekilde anlatıyorum size. Yoksa e, şey değilim, hani negatif değilim e, genel anlamda. Negatif kısa vadede sadece volatilitelere dikkat etmek gerekiyor. Şimdi altın diyelim. E, altın iki bin altı yüz on üç dolar. Evet, geldik altına. Şimdi altında geri çekilme devam ediyor. Dolar endeksi dün bir miktar zayıflamıştı. Hafta başına biz öyle başlamıştık. E, ama tekrar e, bir parça yükseldi. Kaça çıktık? yüz yedilerin üstündeyiz şu anda. yüz yedi nokta sıfır kırk yedi. E, bunun da etkisi var. E, Trump'ın etkisi var. E, aslında hani Trump seçildikten sonra piyasada bir denge arayışı var. Yani işte Trump geldi, bu politikaları yapacak. Haydi Bitcoin gidiyor. İşte Trump geldi, işte vergi indirimleri gelecek. Haydi işte borsaya pozitif. E, genişleyici para politikası, haydi borsaya pozitif gibi, anlatabiliyor muyum? Bir denge arayışı var. İşte Trump seçildi, savaşları bitirecek, işte altın e, da Güvenli liman olmaktan çıkacak falan. Yani hani bir denge genel itibariyle arkasında birçok şey var. E, ama genel itibariyle bir denge arayışı olduğunu söyleyeyim. E, dolar endeksinin tabii ki burada baskısı var. Paranın daha riskli piyasalara gittiğinden bahsetmiştik zaten. Altında da bu seneki yükselişi göz önünde bulundurduğunuz zaman, yani iki bin dolardan iki bin sekiz yüz dolara gelmiş bir altın vardı. Yani bir düzeltme zaten olması gerekiyordu biliyorsunuz. Bunu bir kar satışı, bir düzeltme, daha çok düzeltme olarak e, kabul etmekte fayda var. E, iki bin altı yüz on beş dolar. Yani e, burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Ons tarafı bu şekilde. Beklentimiz e, zaten yabancı kurumların da bakın iki bin yirmi beş için e, rekor beklentileri var. Yani altın yükselişine devam edecek ons altın dünyada. Ee, kısa vadede geri çekilmeleri normal kabul edeceğiz. Şu an bir düzeltme yapıyor. Bu düzeltmede hani ekstra yukarı gidebilmesi için savaş gibi acayip bir jeopolitik risk olması lazım. Dolar endeksinin acayip güç kaybetmesi gerekiyor. Yani ekstra bir güç lazım yukarı gidebilmek için. Onlardan çok bir düzeltme aşamasına girmiş bir ons altında bir miktar düzeltme gayet normal. Nerelere kadar çekilebilir? Bakın iki bin beş yüz otuz beş dolara kadar zaten e, gelmiştik. iki bin beş yüz otuz beş mi? iki bin beş yüz otuz yediye kadar gelmiştik. Şimdi e, yani hani buralar tekrar görülebilir. Biraz daha altına sarkabilir. Çok heyecan yapmaya gerek yok. Şimdi e, gram tarafına bak bakalım. E, gram altında şimdi şöyle bir durum var. E, Mesela ekran fiyatıyla ekran fiyatında şu anda normalde bizim dolar T L ile yani çarptığınız zaman otuz bir onu iki bin dokuz yüz sekiz T L çıkıyor. Yani ekran fiyatıyla ekran fiyatı dokuz bin, iki bin dokuz yüz sekiz T L. Tamam, burada ekran fiyatında bir sıkıntı yok. Ama gel gelelim fiziki tarafa. Fiziki altında üç bin liranın altına inmiyor. üç bin altmış T L şu anda benim gördüğüm bir gram kapalı çarşı. Buradan ekrandan baktığım zaman üç bin altmış T L gösteriyor. Buradaki e, altın S bir'de otuz iki nokta yetmiş dört. Yani altın S bir'de e, yüksek fiziki. Zaten hani fiziki belli mesela siteler var. Oradan aldığınız zaman bir miktar daha yüksek. Altın S bir biraz daha yüksek. Şimdi neden? Burada fiziki tarafta hep bir ayrışma vardı arkadaşlar. Hatırlayın. Hep fiziki altın ekran fiyatından farklıydı. Şimdi bu soru çok geldiği için e, söylüyorum. Fiziki tarafta E, farkın bu kadar olmasının altına yatan nedenlerden bir tanesi de e, biliyorsunuz bu e, kota getirilmişti altına iki bin yirmi üç yılında bir altına bir ithalat kota, kotası var şu anda. on iki ton e, aylıkta daha fazla getiremiyorsunuz. Böyle olunca çok fazla kaçak girişte e, oldu ve e, hani altının maliyeti arttı. Mesela kuyumcuların kendileri açıklama yapıyorlar. Yani bu yeni bir açıklama hatta. E, bu maliyet arttığı için mecburen fiziki tarafa yansıtıyoruz diyor. Yani dünyada gram altın, gram altın diyorum. Dünyada altın fiyatına böldüğümüz zaman bizde biraz daha yüksek olmasının sebebi aslında bu.
E, dolayısıyla alım satım yaparken de aslında makas aralığına dikkat etmek lazım fiziki tarafta. Mesela kuyumcudan kuyumcuya dikkat etmek gerekiyor. E, bir saniye lütfen. Evet, bir kapı çaldı. Gidip ona baktım. E, kaldığımız yerden devam edelim. Yani bu kaçak altın, yurt dışından kaçak gelen, yani yaklaşık elli ton kaçaktan bahsediliyor. Çok ciddi bir rakam bu. Cebine koyanlar, e, oradan buradan getirenler. Çünkü yetmiyor. Yani içeriği de karşılamak için bu kota deliniyor. Yani otomatikman aslında hani izin verseler olay daha iyi olacak. Bakın yani ne, nerede bir şey var, e, kaçakçılık, nerede bir bir şey var, hep yasaklardan kaynaklanıyor. Şimdi dolayısıyla şuna dikkat etmek lazım. Yani fiziki tarafta neden bu kadar fiyat ayrıştı ve şu anda da hani tam anlamıyla bu düşüşü fiziki altında göremememizin, bu kadar makasların açılmasının sebebi aslında bundan kaynaklanıyor. Altın S bir de darphanenin altını biliyorsunuz. Darphane bunun karşılığında size altın veriyor. Fiziki altın veriyor. Dolayısıyla fiyatı bir miktar yüksek. Piyasanın da bir miktar üstünde olabilir. E, ama neticede altın S bir alan e, da bunu yani ya trade etmek için alıyor mesela altın S bir alanlar, onu söyleyeyim. E, ekrandan alıyor yani kısa vadede işlem yapanlar e, bu altın S biri. E, çok uzun tutmuyorlar. E, genelde borsada işlem yapanlar, altında kısa vadede işlem yapanlar altın S bir alıyor. Bu rakamdan alıyor, sonra bu rakamdan da yani oradaki rakamdan şey yapıyor, e, satıyor, öyle söyleyeyim. E, altın tarafında e, kuyumculara çok dikkat etmek lazım. E, yani e, ayarı düşük. E, çünkü artık böyle kaçak işine girildiği zaman bu sefer de başka sıkıntılar ortaya çıkıyor. E, fiyatlarda çok büyük değişim olabiliyor. Mesela kuyumcudan kuyumcuya sorun. Yani benim denemelerim oluyor. Ben arada öyle soruyorum mesela mahsusdan nedir fiyatlar diye birkaç tane kuyumcuya. Bakıyorum çok farklı rakamlar karşıma çıkıyor. Yani arada böyle iki yüz lira falan oynuyor. Hem de gramda oynuyor. iki yüz liralar, üç yüz liralar oynuyor. Ya da bir işte ata lira bilmem ne alacaksanız çeyrek altın bunlarda oynuyor. Yani güvenilen ve güvendiğiniz, bildiğiniz yerlerden almaya çalışın. En azından bir sahte bir şeyle karşılaşmamak için, sahte bir şey almamak için. E, internetten <clears throat> alışveriş yapanlar da mümkün mertebe sağlam bulduğu sitelerden almalarında fayda var diyebilirim size. Genel olarak yani altının durumu bu. E, alırken çok dikkat edin, sahte olmasın. Ortalık biraz karışık görünüyor. E, e, çok böyle e, sahteler e, var inanılmaz bir şekilde. Bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi e, bugün dolar T L bir miktar daha yukarı yaptı. otuz dört nokta altmış beş. Yani buradaki hani bu yukarı çıkış küçük küçük gayet normal. Yıl sonuna geliyoruz. Büyük bir ihtimalle otuz altıları göreceğiz. E, otuz yedi olabilir mi? Yani çok acayip bir şey olmazsa olmaz diye düşünüyorum.
Ama yükseliş öyle ya da böyle devam ediyor. Bir de carry'den, e, carry trade tarafında da biliyorsunuz e, büyük yatırımcı kuruluşlardan iki tanesi J P Morgan ve Citi'nin e, pozisyonlarını yüzde elli e, azalttığını dün anlatmıştım size. Oradan da çıkışlar oluyor ama böyle yani Merkez Bankası aslında bunu şey yapıyor, yani dengede tutmaya çalışıyor. Düşse bile orayı hemen toparlıyor filan, yükseliyor. Onu da söyleyelim. Euro dolar paritesi bir nokta sıfır kırk yedi. Burada dolar endeksi yükseldikçe euro düşüyor. Euro bölgesinde işler biraz daha zayıf, daha kötü. Hem euro değer kaybediyor hem de dolar endeksi yükseliyor. Böyle bir durum var. Bu bir süre daha özellikle Trump'la beraber yani bir süre dolar endeksinin güçlü olma ihtimali daha fazla. Hani euro mu dolar mı dersiniz, ben şahsen doları tercih ederim. Öyle söyleyeyim. Şimdi gelelim Trump'ın dün bir açıklaması oldu. Herkes şunu merak ediyor. yirmi Ocak'ta tamam biliyoruz hani Trump bir şeyler yapacak, bir şeyler söylüyor ama hani yirmi Ocak'ta göreve geldikten sonra net bir şekilde tam olarak hani neler olacak? Gerçekten söylediklerini yapabilecek mi ve ne kadarını yapabilecek? Şimdi ilk olarak Trump üç tane ülkeden bahsetti. Dün bir açıklama yaptı. üç ülkeden bahsetti. Kanada, Meksika ve Çin. Şimdi diyor ki Meksika ve Kanada'dan gelen tüm ürünlere yüzde yirmi beş bir gümrük tarifesinden bahsediyor. Çin'den gelen ürünlere de ilave olarak bir yüzde on vergisi uygulayacağından bahsediyor. Özellikle Meksika ve Kanada üzerinden uyuşturucuyla çok ciddi bir uyuşturucu girdiğini ve bu uyuşturucuyla suç ve uyuşturucuyla mücadele edeceğini ve e, bunun kesinlikle önüne geçeceğini, yani mutlaka bu sınırlarda güvenliği sağlayacağını, özellikle uyuşturucu tarafında çok ciddi anlamda bir giriş olduğundan bahsediyor ve bunların üzerine gideceğini e, ifade etti. E, mesela uyuşturucuyu Çin üzerinden, Çin'den Meksika'ya, Meksika'dan Amerika'ya filan getirdiğinden e, bahsediyor. E, dolayısıyla bu üç tane ülkeyi şu an hani masaya koymuş durumda. Üç tane ülke. Ben yani Kanada'da varmış işin içerisinde. Kanada'yı da hani bu kadar e, açıkçası rahatsız olduklarını bilmiyordum. Daha böyle Meksika filan diye aklıma geliyordu. E, tamam Çin'i biliyoruz, Meksika'yı biliyoruz. E, fakat Kanada'dan da çok ciddi anlamda e, göçmen, özellikle işte suçlu e, ve uyuşturucu trafiği var. Öyle görünüyor. Kafayı buraya takmış durumda. Demek ki bunlarla ilgili ciddi yaptırımlar geliyor. Öyle görünüyor. Ee, ve Bitcoin'e bakalım. Şimdi kriptolarda Bitcoin geriledi. Bitcoin geriledi. Şu an doksan üç bin yedi yüz yirmi iki dolar Bitcoin, Ethereum üç bin üç yüz seksen dokuz dolar. Altcoin'lerde de biraz gerileme var. Peki ne oluyor derseniz valla şöyle söyleyeyim. Şimdi bu gerileme gayet normal. Tamam, Ne oldu? doksan dokuz bin işte dokuz yüzden filan geri döndük. doksan dokuz bin sekiz yüz, yani yüz bine iğne atmadan buradan toparlandı. Bir düzeltme olması gerekiyordu. Yani bir satış, bir kar satışı, bir düzeltme gelmesi lazım. Çünkü nefessiz soluksuz gitti. E, altcoin'ler de bekliyor para aksın e, bu tarafa diye. Şimdi ben e, Bitcoin'de e, açıkçası bu geri çekilmeyi gayet normal kabul ediyorum kendi adıma. Yani şu an e, doksan üç bin e, üç yüz doksan üç bin yani dört yüz dolar diyelim, oraya kadar geldi. Özür dilerim, doksan iki bin beş yüz dolara e, kadar geri çekildi. Birazcık toparlandı. Nereye kadar geri çekilebilir daha? Buradan da toparlanabilir ama bana göre doksan doksan bin dolarlar, doksan doksan bir bin dolarlar, hatta biraz daha aşağı gelirsek seksen dokuz bin dolara kadar bence yeri var. E, buralara kadar geri çekilmeyi normal kabul e, ederim. E, ondan sonra da e, şey olur. Yani toparlanacağını e, düşünüyorum ama dediğim gibi seksen dokuz bin dolara kadar geri çekilmeyi buraya baktığım zaman normal kabul ederim diye düşünüyorum. E, genel anlamda ben, da ben yükselişin devam edeceği e, tara şeyindeyim, yani görüşündeyim. Bunu daha önce de söyledim size. Bu geri çekilme gayet normal. Şimdi altcoin'lere para akıyor mu derseniz, e, yani Bitcoin'de yüzde beşlik bir düşüş var. yüzde dört nokta otuz dokuzluk son yirmi dört saatte bir düşüş var. Altcoin'lerde de ona paralel bir düşüş var. Bazılarında tabii ki daha fazla, yani yüzde beşten çok yüzde on, on beş coin'e göre değişiyor. Bu da gayet normal. Ee, yani çok Bitcoin'le orantılı bir düşüş, altcoin'lerdeki düşüş. Bu da gayet normal. Bunu normal kabul ediyorum şu anda. Hani yükseliş bitti, bu iş bitti diyeceğim yerde e, bana göre değilim. E, yine de hani hesabınızı ona yapmak lazım ama ben e, kendi adıma bu sene Bitcoin ve altcoin'lerde yani bir boğa e, hani planım ve kafamdaki şey bu, bir boğa e, olduğuna ve ya da bir boğa geleceğini düşünüyorum. Çünkü daha altcoin'lerde tam bir boğa da yaşanmadı. İşte memeler filan, mimler çok yükseldi ama e, neticede Bitcoin çok gitti ama hani yani bu yeterli değil. Tam anlamıyla altcoin'lerde bir altcoin boğası e, olması lazım. E, yani ona yakın olduğumuzu, yani onun içinde olduğumuzu ve bu sürecin devam edeceğini düşünüyorum. Daha Trump gelecek, yirmi Ocak yapılacaklar var. Ee, yani hani hikaye bitmedi, anlatabiliyor muyum? Daha hikayenin başındayız şu anda. Hani bir miktar yol aldık ama hikayenin başındayız. Daha devam ediyor bu hikaye. Hikayede yani hani Mart'a Nisan'a kadar devam edecek bence. Bir de tabii Trump'ı da bir şey yapmak lazım. Bir koltuğa oturduktan sonra onu da bir görmek gerekiyor neler yapacağını. E, ama söylediklerini yaparsa valla hani burası e, yükseliş devam eder diye düşünüyorum kendi adıma. Nerelere gider? Şimdi konu zaten hani Bitcoin bir yere gidecek, doyacak ve duracak. Ondan sonra da yavaş yavaş altcoin'lerde bir şey altcoin e, rallisi göreceğiz. <laughs> Öyle söyleyeyim. E, para oraya akacak daha doğrusu. E, böyle bir süreç olacak. Şu an üç nokta yirmi üç trilyon dolar markette para şeyi var. Para var. Yani para girişte var, yani devam ediyor. İşin içinde kurumsalları falan da düşününce aslında e, şu an kendi adıma, ben yatırım tavsiyesi değildir bakın onu söyleyeyim. Kendi adıma çok da hani korkulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. E, dominansımızda elli yediler, elli yedi nokta kırk beşlerde, burası da gayet şey. Yani biraz mesela Bit, Ethereum tarafına bir miktar e, para girişi gerçekleşti. E, bu güzel, yani Bitcoin'den biraz Ethereum'a sanki e, giriş oldu. E, bu da güzel çünkü Ethereum'un yukarı gitmesi altcoin'ler için de aslında bir hareketin başlayacağını da gösteriyor gibi bir e, sinyal de çıkarabiliriz burada. Evet. E, şimdilik bu kadar. E, soru yorumlarınızı lütfen aşağıya bırakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.